Kıyamet alameti olan güneş batıdan nasıl doğacak? Manyetik kutup noktalarının yüz binlerce yıl sonra tekrar yer değiştirme ihtimalinin ortaya çıkması, Hazreti Muhammed'in güneş batıdan doğmadıkça kıyamet kopmaz, o zaman herkes iman ederse de fayda vermez hadisini akıllara getirdi. Bu durum vatandaşlar arasında da tartışma konusu oldu. Merhum akademisyen, yazar, din adamı Vaiz Mahmud Esad Coşan, kıyametin güneşin batıdan doğma alametini manyetik alanın üzerinden kutupların yer değiştireceğini yıllar önce anlatması dikkat çekti. Mühendislerin bu kıyamet alametini sorması üzerine Esad Coşan Hoca bu alameti dünyanın yakınından geçen bir göktaşının manyetik kutupları itmesiyle eksenin kayabileceği şeklinde yorumlamıştı. Dünyanın kuzey manyetik kutbu Kanada'dan Sibirya'ya doğru hızla kayıyor. Manyetik kutup o kadar hızlı yer değiştiriyor ki Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Jeomekansal Zeka Ajansı ve İngiltere Savunma Coğrafya Merkezi'nden bilim insanları gezegenin manyetik alanını tanımlayan ve tüm modern navigasyon sistemlerinin çalışmasını sağlayan dünya manyetik modelini güncellemek zorunda kaldıklarını açıkladı. Manyetik alan tarafından oluşan kutupsallık evrensel bir sabit değil. Tarih boyunca kutuplar pek çok kez yer değiştirdi. Kuzey ile güney tersine döndü. Kutuplar yaklaşık kırk bin yıl önce de böyle bir teşebbüste bulunup başarısız oldu. En son yaşanan tam dönüşüm yaklaşık yedi yüz seksen bin yıl önce gerçekleşti. Dünyamızın manyetik alanı binlerce, hatta milyonlarca yıldır yaklaşık aynı yoğunlukta kalabilir. Ancak tam olarak bilinmeyen nedenlerle zaman zaman zayıflar ve bu zayıflamanın ardından muhtemelen birkaç bin yılda yön değiştirir. Dünyanın manyetik alanı son on yılda endişe verici oranlarda zayıflıyor ve bu da dünyanın manyetik kutbunun yer değiştirmesi üzerine etkileri konusunda yaygın bir endişe oluşturuyor.